Oğlum sen harbi savruksun ya.
Neyse, ben tutmayayım seni. Senin işin falan vardır. Kolay gelsin sana.
Oo, pek fiyakalı bir şeye benziyor bu çırak. Ya.
Of baba of. İlla tutturuyorsun her partiye gideceğiz diye ya. Üf, ya anladıysa şimdi bu Elif. Burası hala da niye açık ya? Ustam. Sen kapatmadın mı hala?
Bu araba acilmiş. Sabah yetişecek. Geri açtım. Sen ne yapıyorsun gece gece? Pek dalgınsın.
Yok, ben yorgunum usta biraz.
Madem buradasın, gel bir el at. Bitirelim şu işi.
Bu saatte çalışacak mıyız usta ya?
Hadi hadi.
Ay Keriman teyze ödüm patlattın ya. Ne bu böyle hırsız gibi geliyorsun sessiz sessiz?
Asıl sen ne hırsız gibi mutfağa girip tıkınıyorsun? Hı? Şişt, söyle bakayım kaç para verdiler?
Ha, senin şimdi anlaşıldı derdin.
Söylesene kızım, kaç para aldın?
Para mara almadım Keriman teyze.
Delirdin mi sen be? Ne demek para almadım?
Keyfim öyleyse de almadım. Ya canı çıkan ben. Bu kadar çalışan ben. Ya para benim param. Ya sen niye benim param derdine düşüyorsun ya Keriman teyze?
Aman ne haliniz varsa görün. Ne haliniz varsa görün, tamam mı? Siz eşek gibi çalışın, para mara almayın. Almayın para mara. Ben bu zenginleri iyi bilirim kızım. Bir tek kuruşları kıymetlidir bunların, tek kuruşları. Ama sizin gibi enayileri buldular mı da sömürürler sömürdükleri kadar. <laughs> Ama ben onlarda suç bulmuyorum ki. Sizin gibi eşek olursa semer vuran çok olur kızım. Semer vuran çok olur.
Git git. Anca siz öyle bedava otel bulursunuz, öyle uyursunuz işte. Git yat anca. Heh.
Lafa bak lafa. Para benim parammış. Evde benim o zaman. Gerçi yakında evde kalmayacak da. Ev sahibi evi satıyormuş. Çıkın dedi.
Para için buradayım, oldu mu? İş geldikçe de valilik yapıyorum. Şimdi izninle arabayı park etmem lazım. Hoşça kal.
Bu çocukta bir haller var ama neyse.
Tut şunu. Evlat ben sana ne dedim?
Kusura bakma usta. Bir şey mi dedin? Duymadım da.
Aklın nerede senin ya? Ne olacak senin bu halin?
Yok bir şey usta ya. Öyle dalmışım sadece.
Daldın gidiyorsun. Bu dalgınlığın hiç hayra alamet değil ha. Hadi şuradan bana bir pense getir.
Ne işin var senin burada Berkay? Beni mi takip ediyorsun?
Ne alakası var canım? Her şey seninle ilgili olmak zorunda mı?
Soruma cevap vermedin hala.
Anlamamıştır değil mi ya? Yok yok. Anlamamıştır.